Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Aslan Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişiye, eks partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız. Wow. İkinci kartımız. Üçüncü kartımız. aynı yerden geliyor hepsi. Bu kadar enerji. Evet arkadaşlar dördüncü kartımızı da seçtik. Her şey gönlünüzce olsun diyerek ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız araba kartı. Öncelikle şunu söyleyeyim siyahtan beyaza geçeceğimiz bir dönem olacak arkadaşlar. Aynı zamanda bir yerlerden bildik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmayı işaret ediyor kartımız. Kişisel çabayla gelecek zaferin müjdesidir. Zafer ulaşmak için kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Aynı zamanda yeni bir ilişkiye başlayacağınızın da altını çiziyor kartımız. İş alanında da yeni bir kariyerim ve çok güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu yüzden özellikle terfi ya da krem almak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Bencil olmama konusunda da kartımız bizi biraz uyarıyor arkadaşlar. Gelen fırsatlar da özellikle hani bencil olmak size fazlasıyla zarar verebilir. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçeceğiniz, yeni deneyimler kazanacağınızı da söylüyor kartımız bize. Ama şunu söyleyeyim gerçek anlamda şunu bilin ki Zafer'e ulaşmak istiyorsanız atılması gereken adımları kararlı olmalı olmalı e, kararlı olmalısınız ve o yönde kesinlikle gitmeniz lazım. Aşk hayatınızda da fikir ayrılıklarının sonuna geldiğini, e, daha kararlı bir sürecin başlayacağını söylüyor bu kartımız aynı zamanda ilişkinin tamam mı devam mı e, ve bu kararı bilerek isteyerek vermeniz gerektiğini de söylüyor. Kendi rızanızla vermeniz gerekiyor özellikle ilişkinizde tamam mı devam mı diye daha net bir bakış açısına sahip olacaksınız. Bu yüzden adımlarınızı fazlasıyla dikkatli atmanız gerekiyor aşk hayatınızda. Değnek kralı. Mücadelelerimizde zirveye çıkacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bundan sonra tahtımıza oturmuşuz elimizde. Değneğimiz nerede, nasıl zaman, nasıl müdahale ederim diye çok iyi gözlemleme yapmanız gerekiyor. Hayatın size sunmuş olduğu avantajlardan sonuna kadar faydalanmanız lazım. Böyle plansız, programsız hareket etmek istiyorsunuz ama tam aksine daha planlı, daha programlı hareket etmeniz lazım. Kendi menfaat ve çıkarlarınız için en yakınızdaki insanları bile ezip geçmeniz gerekiyorsa ezip geçin arkadaşlar. Sadece ve sadece kazanan siz olursunuz. Bunu da söyleyeyim. Hem özünde iyi insanlarsanız hem de çevrenizdeki insanlara karşı törlansanız çok yüksek. Bir de düşmanlarınız var. Düşmanlarınız küçük, etkili düşmanlar, etkili düşmanlar çünkü sizin safınızda. Düşmanlarınızı karşı tarafta aramayın arkadaşlar. Kendi safınızda aramanız size fayda sağlayacaktır. Kılıç dokuzlusu. Şöyle söyleyeyim uykusuz, geçen, kabus gören, düşünmeye çalışan bir arkadaşımız görüyorsunuz. Bizim de bazı alacağımız haberler ki kılıçların gösterdiği kart burada çok önemli. E, moralimizi bozabilir. Özellikle aşk hayatımızda ummadık haberler alabiliriz. Bu yüzden üzüleceğimiz durumlar olacak. Ama bir sonraki kartımız kılıç onlusu olduğu için yani dibe vurmadan önceki son çıkışı bulursak Bilin ki her şey istediğimiz gibi gitmeye başlayacaktır yani direkten dönmüş olacağız kötü haberlerden ama maalesef düşündürücü üzücü haberler kapıda diyebilirim bunu üzülerek söylüyorum ama üzülmeyin şöyle diyeyim ilk başta üzüleceksiniz. İyi ee, iyi ki bu başıma geldi diyeceğiniz olaylar olacak. Kılıçların gösterdiği kartlara bakarak konuşuyorum arkadaşlar. Aşk hayatınızda bir ayrılık mı yaşadınız? Bu çok kısa sürecek ve birbirinize daha hızlı bağlanacaksınız. İş hayatınızda da moraliniz mi bozuldu? Olumsuz haberler mi aldınız? Bilin ki sizi daha güçlü kılacak haberler iş olaylarla karşı karşıya geleceksiniz. Çünkü hayatınızda ön plana çıkacağınız bir dönem olacak. Alacağınız haberler pozitifliğinizi arttıracak. içe kapanıklığınızdan kurtulup dışa tekrar dış yaşama döneceksiniz arkadaşlar. d dörtlüsü bize bunu söylüyor ve en önemlisi iş, ev, aile gibi alanlarda da hedeflerinize ulaşacaksınız. istekleriniz gerçekleşecektir. Sizin için artık olumsuz dönem bitiyor. Olumlu dönem başlıyor. Bu yüzden daha mutlu, daha huzurlu, daha sağlıklı olacaksınız ki sağlık sorunlarınız varsa çözülecektir. İşlerinizin üstesinden tek tek geleceksiniz. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni bir girecektir. Partnerinizle aranızda sorunlar varsa bunların hepsi çözülecektir. Gerçekten çok iyi bir döneme gireceksiniz ama öncesinde bir ayağınız taşa takılacak arkadaşlar. Ama ayağınız taşa takılı diye de sanki dünyanın sonuymuş gibi davranmamak size fayda sağlayacaktır. Aslan burcu arkadaşlarım. Sizin için dört tane kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açalım ya da Yıldız Fanı'na bakabilirim ki Yıldız Fanı'na inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesime ne sonuç verdiği için. işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatındaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. barışmaya da boşanma olacak mı? partnerim beni aldatıyor mu, aklında başka birisi var mı, üzerimizde kötü enerji var mı, bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarotondan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen geçelim diğer dört kartımıza. Tabi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Aslan adam. Arkadaşlar bu asılan adam bir cezadan dolayı değil. Tamamen bilgelikten ters asılmış durumdaki başındaki aydınlığı görüyorsunuz. Süre gelen yaşantınızdaki herkese, her olaya karşı bakış açınızı tamamen değiştirmeniz gerektiğini söylüyor. aslan adam bize eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmelisiniz ve en önemlisi şapkanızı önünüze koyup bir düşünmeniz gerekiyor. Süre gelen yaşantınızı. Çünkü kaçırdığınız küçük ama ufak e, önemli detaylar var. Bunlar hayatınızı yanlış yönlendiriyor, olumsuz etkiliyor. Bunları bulup çıkartıp yeni planlar yaparak hayatınıza yeni bir yol çizmeniz lazım arkadaşlar. Özellikle ilişkinizde farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız size başarı sağlayacaktır sorunlarınızı daha hızlı atmanız, atlatmanızı sağlayacaktır. Ee, para konusunda da tepe tak tak olmak istemiyorsanız bir an önce yaptığınız yatırımları ya da işleri değiştirmenizde fayda vardır. Para getirisi olan olaylarda özellikle. Gelelim bir sonraki kartımıza. Değnek Ası arkadaşlar şöyle söyleyeyim güneş kartından sonra gelen enerjisi en yüksek karttır değnek ası. Bu yüzden moralinizin çok ama çok yüksek olacağı bir döneme gireceksiniz. Sorunlarınızı çözmek için mücadelelerinizi çözmek için ilk adımlarınızı atacaksınız ve bunları yaparken size fırsatlar verecek bu fırsatları değerlendirirken tüm yeteneklerinizi kullanmanız göstermeniz gerekiyor. Aşk hayatınızda fırsat mı verildi? Elinizden gelen her şeyi yapın. İş hayatınızda fırsat mı gelin, verildi? Elinizden gelen her şeyi yapın ve yeteneklerinizi gösterin. O işi, o olayı üstlenebileceğinizi, kabulleneceğinizi ve üstesinden geleceğinizi göstermeniz gerekiyor. İlişkilerinizde de canlılık ve yoğunluk yaşanacaktır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin mücadelenizde başlayacaksınız ve sonunda güzel getireceksiniz. Her şeyden önemlisi moraliniz çok yüksek olacak. Değnek ikilisi. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Beklemenin olumsuz sonuçlara yol açacağı bir döneme gireceksiniz. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. İlişkilerinize soğuk davranmanızda, sırtınızı dönmenizde sizi olumsuz etkileyecektir arkadaşlar. Hatta bir bitişe bile gidebilirsiniz. E, maalesef kötü haberleri alsak da üstesinden gelmek için beklememeli ve bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor. Bir elinizde değneğiniz, diğer elinizde dünyanız, dünya hususlarınızın içindeyken her istediğinizi yapabilirsiniz. Yeter ki beklemeyi bırakıp harekete geçin. Fırsatlardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım prensi hayatının size sunmuş olduğu avantajlardan faydalanmanız lazım. Hayatınızda bazen inişler çıkışlar olabilir ama bunu göz ardı etmiyorsunuz, etmemelisiniz. Bildiğiniz yoldan vazgeçmemeniz gerekiyor. Bir de e, adım atarken, karar verirken yapmanız gereken en önemli şey. Kolay olanı, akıllı olanı, çabuk ulaşıl ulaşılabilir olanı seçerseniz daha mutlu, daha huzurlu olacaksınız. Tılsın prensi bize bunu söylüyor. Parayla ilgili en sıkıştığınız anda, en kötü durumunuzda biri tarafından çok güzel haberler alacaksınız ve bütün sorunlarınızı çözeceksiniz. Parayla ilgili arkadaşlar hiç merak etmeyin. Hayatınızda kimse yoksa girecek kişinin de maddi durumu iyi bir arkadaş olacak arkadaşlar. Her şeyden önemlisi de beklediğiniz haberler özellikle iş hayatınızda karşınıza çıkacaktır. Ve daha iyi gelirli bir işe de başlayabilirsiniz. Bunu da söylüyor kartımız bize. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarotondan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu geldi hanım. Instagram hesabım ve aşk falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların aşk yorumunu yapıyorum ve yine görüp görmeyenler için genel yorumları da paylaşıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.